Hollow Knight bossları ile ilgili bilgiler veriyorum, bölüm iki. Mantis Lordları. Çünkü ilk öncelikle Mantis demek peygamber devesi demek ama ben kısaca olarak Mantis diyeceğim. Bu da benim zevkim birader. İlk öncelikle Mantis Lordlarımız bu üç hanım abladan oluşuyor. Tabi aralarında bir tane de erkek kardeşleri var ama...
Ama bu bir başka videonun konusu.
Neyse. Önceki videoda anlattığım gibi Hallownest boyunca Mantis Lordları ve Mantisler enfeksiyona karşı direnmeyi başarmışlardır. Mantis Lordları ve Mantisler Pale King gelene kadar Deepnest'in canavarlarını ve kendi bölgelerine gelenleri hapsediyor ve köylerine girenleri öldürüyordu. Ama eğer onları yenmeyi başarabilirsiniz, size saygı, saygıyla eğiliyor ve Deep Nest'e geçiş izni veriyorlardı. Pale King geldiğinde Pa- Mantis Lordları ve Pale King bir anlaşma imzaladı. Bir imzalamada dışarıda gelenler öldürülmeyecekti.